Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Emeğin, medeniyetin, kültürün, sanatın, musikinin, edebiyatın şehri Uşak'ı, Uşaklı kardeşlerimi selamlıyorum. Uşak, Efeler şehridir. Yiğitler şehridir. Kahramanlar şehridir. Uşak, aşıklar demektir. Uşak, memleketine, milletine, toprağına, medeniyetine aşkla bağlanmış kardeşlerimin şehridir. İşte bizler aynen böyle sizlere aşığız. Bizler sizlere sevdalıyız. 8,5 yıldır sizlere hizmet etmek için Türkiye'nin, dünyanın yollarındayız. Siz bize 3 Kasım 2002'de bir emanet yüklediniz. Bize bir emanet verdiniz. Sizlerin desteğiyle, sizlerin hayır dualarıyla o emaneti bugünlere getirdik. 3 Kasım'da çıraklık dönemi başladı. 2007'ye kadar devam etti. 2007'de kalfalık dönemi başladı. 2011 artık ustalık başlıyor. Ustalık dönemi için sizlerden güçlü bir destek istiyoruz. Ve ustalık dönemini sizlerle birlikte yürüteceğiz. İşte bu aşk var ya bu aşk. Bu sevda var ya bu sevda. 3-0 yapar mı? Yapar mı? Evvel Allah yapar. Evvel Allah yapar. Aşkın, sevdanın yaptırmayacağı iş yok. Ferhat'a nasıl dağları deldirdiyse, bize nasıl dağları deldirdiyse, evvelallah 12 Haziran'da da Uşak'ın sandıklarından 3-0 olarak çıkarız.
Ustalık dönemine Uşak'ta böyle başlayacağız. İnşallah Türkiye'mizde çok daha güçlü başlayacağız. 2023'e Türkiye'yi hazırlıyoruz. Sevgili Uşaklı kardeşlerim, sizler Cumhuriyet tarihimiz boyunca demokrasiyi, özgürlükleri, milli iradeyi en güçlü şekilde savundunuz. Sizler hemşehriniz sayılan merhum Adnan Menderes'e en güçlü şekilde sahip çıktınız. Dün biliyorsunuz 14 Mayıs'tı. 14 Mayıs demokrasi bayramıdır. 14 Mayıs bu milletin 1950 yılında tek parti olan CHP'den, CHP zulmünden, CHP baskısından kurtuluş günüdür.